Merhaba arkadaşlar ve gelişemeyince ee, sahte ifşa çıkartanlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi hemen aşağıya ineceksiniz, bana ana bacı kayacaksınız. Sonra videoya <laughs> dislike atacaksınız. Arkadaşlar ben Kerem. Ee, bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu bugün bir açıklama videosu çekeceğim arkadaşlar. Ee, yine Melih Yapıcan yaptı. Gitti sahte ifşalar, S S'ler, her şeyi çıkarttı gelişmek için. Ulan gerizekalı, gelişmek için millete bunu yapıyorsun da sen daha çok daha çok rezil oluyorsun millete karşı. Herkes sana dalga geçiyor. Anla lan bunu gerizekalı. Aptal ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, bunda şu kadar beyin yok ya. Gerçek bu kadar beyin yok. Sahte ifşa çıkartınca ne bok oluyor? Gelişince ne olacak? Ne olacak yani? Sen zaten kendi içinden düzgünce video çekersen millet sana abone olur. Gerizekalı. Gitti Gençhane'ye, Serhat Üngür'e, ee, T G G Melih Taşçı ve Esmer bir genç'e laf attı. Ben buna bir ara gerçekten e, Gençhane eski olayında yine ben buna video çekmiştim. Sonra bir olay oldu. Siyah giyen nokta nokta. E, ismini söylemeyeceğim. Belki telif atabilir. Onun bir olayı olmuştu. Ben de e, Melih'e hak vermiştim. Melih Güler'e. Çünkü bir canlı yayında prim yaptılar. Ben de ona hak vermiştim. Şimdi diyecek bu. Bu bana böyle dedi, böyle dedi. Sırf abone kasmak için primci diyecek. Bana, bana primci diyecek. Böyle yani arkadaşlar. Bu gerizekalıya sakın ve sakın inanmayın. Bunun tek amacı abone kazanmak. İfşaların falan hepsi yalan. Belki montaj bile olabilir bunlara. Yani bilmiyorum, montaj olabilir. Ee, böyle yani arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Merhaba arkadaşlar ve gelişemeyince ee, sahte ifşa çıkartanlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi hemen aşağıya ineceksiniz, bana ana bacı kayacaksınız. Sonra videoya <laughs> dislike atacaksınız.
Arkadaşlar ben Kerem. Ee, bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu bugün bir açıklama videosu çekeceğim arkadaşlar. Ee, yine Melih yapacağını yaptı. Gitti sahte ifşalar, S S'ler, her şeyi çıkarttı gelişmek için. Ulan gerizekalı, gelişmek için millete bunu yapıyorsun da sen daha çok daha çok rezil oluyorsun millete karşı. Herkes sana dalga geçiyor. Anla lan bunu gerizekalı. Aptal ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, bunda şu kadar beyin yok ya. Gerçek bu kadar beyin yok. Sahte ifşa çıkartınca ne bok oluyor? Gelişince ne olacak? Ne olacak yani? Sen zaten kendi içinden düzgünce video çekersen millet sana abone olur. Gerizekalı. Gitti Gençhane'ye, Serhat Üngür'e, ee, T G G Melih Taşçı ve Esmer bir genç'e laf attı. Ben buna bir ara gerçekten e, Gençhane eski olayında yine ben buna video çekmiştim. Sonra bir olay oldu. Siyah giyen nokta nokta. E, ismini söylemeyeceğim. Belki telif atabilir. Onun bir olayı olmuştu. Ben de e, Melih'e hak vermiştim. Melih Güler'e. Çünkü bir canlı yayında prim yaptılar. Ben de ona hak vermiştim. Şimdi diyecek bu. Bu bana böyle dedi, böyle dedi. Sırf abone kasmak için primci diyecek. Bana bana primci diyecek. Böyle yani arkadaşlar. Bu gerizekalıya sakın ve sakın inanmayın. Bunun tek amacı abone kazanmak. İfşaların falan hepsi yalan. Belki montaj bile olabilir bunlara. Yani bilmiyorum, montaj olabilir. Ee, böyle yani arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.